İyisi değil de en iyisi neyse onu bulalım mantığında hareket ettik. Sağımdan, memeden hiç el değmeden direkt soğutma tankımıza geliyor süt. Soğutma tankımızda direkt 4-4,5 dereceye düşerek içinde mikropların ürememesini, çoğalmamasını sağlıyor. Bir defa start veriyoruz, bir daha hiç tankın başına gitmiyoruz. Tank sürekli kendini yeniliyor, soğutuyor. Buradan pompayla sütümüzü atıyoruz tank geldiğinde. Sonra otomatik yıkama tuşu var. Basıyoruz. Otomatik yıkama tuşuna bastığımız zaman burada gördüğümüz asitle ve deterjanla tank kendini otomatik yıkıyor. Bir sonraki sağımı hazır bir şekilde bekliyor. Son derece memnunuz. Çok da az enerji tüketimi olan bir tank. Bu da önemli çünkü 24 saat non-stop çalışıyor. Çok büyük kolaylık sağlıyor bize ve hijyen sağlıyor. Soğutma tankında bir numara bunun olduğunu öğrendim. Enerji tasarrufu, satış sonrası hizmetleri, kendisini kolay temizlemesi. İşte onun için bunu tercih ettim.